Arkadaşlar merhaba. Cumhuriyet Bayramı herkesin kutlu olsun. Başta Atatürk olmak üzere onun silah arkadaşlarına rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Böyle güzel bir günde bir video çekeyim dedim. Çiçeklerimi size göstereyim. Ne durumdayız? Şöyle bakalım. Ben hala fazla ilgilenemiyorum çiçeklerimle. Hasta olduğum için daha önceki videoda bahsetmiştim. Uğraşamıyorum. İnşallah kendime gelirsem saksıları değiştireceğim bazılarını. Bunun da çiçekleri böyle yeni ilk kez açtı. Küçük küçük, kokusu yok. Bunların hepsi inecek arkadaşlar. Benim bayağı bir işim var. İndirilecek, bakılacak, bakımları yapılacak. Tekrar yerlerine konacak. Bu aloe vera'ya benziyor ama değil. Bu daha böyle bir sert. Bu da çiçek açtı böyle. Bunun da çiçekleri var minik minik. Bu çiçekten bir arkadaşıma satmıştım, Nurdan Hanım'a. Onunkiler böyle çiçek açmışlar. Benimkilerde hiçbir çiçek, tomurcuk falan yok. Niye anlamadım. Hiçbir faaliyet yok. Acaba bizim burası sıcak diye mi?
Şuralarda şeyler var. Spring time'ler. Şöyle tek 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 böyle çoğaltmıştım. Şurada da var bir saksı. Burada da var. Onların hepsini diyorum bir saksıya toplayayım. İşte bir türlü hani halim olmuyor. Olsa benim balkonda bayağı bir işim var. Ama olmadığı için yapacak bir şey yok. Bu da açmış. Bakın bir tarafı kurumuş. Bu şey mavi aşkın gözyaşı ne kadar arsız, her yerden çıkıyor. Bir yere yeter ki şu gözyaşlarından düşsün. Bu zeytinler çiçeği böyle yaptılar, kuruttular. Onu işte acil halletmem lazım. Ama olmuyor bir türlü. Bunlar da deli gibi büyüyor. Kaktüslerim çiçek açmaya devam ediyor. Şöyle tomurcuğunu size yakından göstereyim. Bu zaten sürekli çiçekli biliyorsunuz videolardan. Şöyle geçeyim. Ay bu şeylerden bilmiyorum. Sizlerde de var mı arkadaşlar? Şunu dur cımbızı alayım da elime. Şu kokarca böceğinden. Bakın. Aman Allah'ım. Aşağı atayım. Hı. Attım. Çok kötü kokuyor ya. Uf. Nurdan Hanımcığım, videomu izlersen bana yaz. Benim bu çiçeğim karanfil gibi açan neden açmıyor? <laughs> Ben de sana soruyorum. Toprağı o kadar güzel ki solucan gübresi var, koyun gübresi var, kaliteli bir toprak. Ama yapraklara bakın, iştahlı iştahlı ama çiçek yok. Nurdan Hanım izlerse cevap versin bana. Bakın bir tane de ondan burada var. Yani 4-5 saksım var benim ondan. Ama hiçbirinde çiçek, tomurcuk falan yok.
Bu sukulentim çok güzel arkadaşlar. Beyaz beyaz minik minik açıyor. Bakın. Yazın sıcağa da çok dayanıklı. Hep bu böyle sıcağın altındaydı. Her mevsime dayanıklı. Nasıl bakın çiçek açmış. Minnak minnak. Çok tatlı. Bir de güzel kokusu var. Çok güzel. Bu da açmıyor. Bu pembe pembe açıyordu. Onun da güzel kokusu var. O da açmıyor. Ciğerim maşallah. O alttan bir tane yavru geliyor. Ben bir tane görüyorum. Öbür tarafta var mı bilmiyorum. Falçata var burada bir tane. Bunlar hiç daha çiçek açmadı. Açıyor mu? Falçata açıyor da ciğer açıyor mu bilmiyorum. Açıyordur herhalde. Sonra şu sukulentlerim. Arkadaşlarımda görüyorum hep uçlarında çiçek var. Şöyle tutayım ben. Benimkiler hiç çiçek açmadı. Böyleler ama hiç çiçekleri yok. Niye bilmiyorum. Yani benimkiler de açmayabiliyor. Bilen arkadaşlar yazsın bize. Biz de öğrenelim, yapalım. Ne istiyorlarsa. Ben bu kaktüsü ne kadar böyle dikleştirmeye çalıştım hani. Bir dayanak falan koydum yanına ama kendisi böyle yatmak istiyor. Ben de haline bıraktım. Herhalde eğilip gidecek, yan yatıp gitsin. Sıkıntı yok. Ay bu da çok güzel oldu. Taş kaktüsüm. Rengine bakın ne kadar tatlı. Dikenlerin rengi. Şu da hiç açmıyor. Bu da açıyormuş. Ama hiç açmadı. Daha görmedim. Bekliyorum. Kaktüsüm hala açıyor. Bakın tomurcuk. Pembe açıyor bu. Leş kaktüsüm de burada açıyor. Onlar çok seviyor çiçek açmayı. Bir saksı da evet burada var. O karanfil sukulentimden. Hatta bunun altı kompostlu. Mutfak artıkları vardı. Sebze kabukları falan. Onları koydum. Üzerine toprak koydum. Öyle kompost yaptım. Ama hiç onda da bir faaliyet yok. Evet. Yakut kolyemiz de çiçek açıyor. Çok güzel. Başladı açmaya. Birkaç gündür beri böyle çiçekli. Tabii şu aşağılara doğru full dolacak o.
Yeni başladı açmaya. Bizim burası soğuk değil arkadaşlar. Mersin'deyim ben. Hala sıcak, kısa kollu falan geziyoruz yani. Hiç kışlık falan daha giyinmedik. Güzel yani, tam bahar gibi. İlkbahar gibi. Şöyle beyin kaktüsümü göstereyim. Bu kaktüsüm de hiç açmadı, şu uzun uzun olan. Şöyle bu tarafa geçeyim. Bakın leş kaktüsüm burada da tomurcuklu. Burada da var o karanfilden bir tane. Şurada da var bir tane. Ama çiçek namına bir şey yok. Hiçbirinde. Nurdan Hanım, izliyorsan beni yaz canım bakalım. Neden benimkiler çiçek açmıyor? Vallahi en kaliteli toprağı kullanıyorum. Solucan gübresini ayrı koyuyorum. Koyun gübresini ayrı koyuyorum. Yani topraklarımız zaten sizinle beraber yapmıştım. Kaliteli bir toprak hazırlıyorum. Ama çiçek yok. Geçen gün bu kaktüsümün saksısını değiştirdim. Şöyle göstereyim. O küçük beyaz bir saksıdaydı. Ben onu büyük bir kaba aldım. O daha şimdi güzel büyüsün diye inşallah. Evet, bu da çiçek açıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Çok tatlı. Bunlar da böyle. Bu da geçen gün çiçek açmıştı. Kısa videosunu yaptım arkadaşlar. Zaten öyle hemen açanları ben de hani bana da hatıra kalsın diye kısa videolarını yapıp YouTube kanalıma atıyorum. Öyle. Burada da bir tane ay diyemedim. <laughs> Mum çiçeği çoğalttım. Bakın. Kocaman oldu. Yazın ölmeyenler. Bakın mesela bu öldü yazın. Bak bu öldü. Ölen. Bunların hepsi arkadaşlar inecek. Rafları temizlenecek. Onlar ölenler işte bakım yapılacak. Öldüyse komple sökülecek. Öyle bir şeyler bir şeyler işte ama yapacak kişi hasta olunca ben bir türlü yapamıyorum işte arkadaşlar. Rabbim tüm hastalara şifa versin. İçinde bize de.
Sağlığın yoksa hiçbir şeyin yok. Her şey boş ve anlamsız. Her şeyin başı sağlık. Şu kaktüslerim hiç çiçek açmadı. Beni izleyen, bilen arkadaşlar varsa bana yazar mı? Nasıl bir çiçek açıyorlar, açıyor mu? Ben çok merak ediyorum. Mesela kocaman oldular ama hiç çiçek falan yok. Ben de kaktüslerde mesela çiçek açanı seviyorum. Herkesin ayrı bir tarzı var. Ben mesela çiçek açanı seviyorum. Sukulent de seviyorum mesela. Ama sukulentler burada olmuyor. İşte gördüğünüz yaz boyunca hep öldüler sıcaktan. Ben de artık ölen hani şeylerle, bitkilerle uğraşmayacağım artık, beni üzen. Ne yapayım? Dayanmayanları artık yapmayacağım yani. Hem onlara yazık. Ben üzülüyorum bir de onlar ölünce. Hem benim emeğime yazık. O yüzden dayanıklı olanlarla devam edeceğiz. Bu şeyi de verdim, kimse istemedi ya. Bak ne kadar güzel oysa. Şu da hiç açmadı. Şu kaktüsüm. Mutlaka olan arkadaşlar vardır. Varsa, beni izleyip de kendisinde olan varsa yazarlarsa sevinirim ben. Çok merak ediyorum. Mesela şu da hiç açmadı. Bu da hiç açmadı. Bunu biliyorum zaten. Bu sarı açıyor. Şu ikisi de hiç açmadı. Bu da açmadı. Bu da açmadı. Bunlar hala açıyor. Çok seviyorum bunları. Mesela bu saksıdakiler. Bakın şöyle. Hiç açmadılar ve çok merak ediyorum. Dikenlerine bakın, kırmızı kırmızı. Mutlaka açıyordur yani ama bende daha hiç açmadılar. Ama ben merak ediyorum nasıl çiçekleri var. Şunu da çok merak ediyorum. Bakın tohum yapmış arkadaşlar. Şöyle iki tane tohumu var. Yok, üç tane. İki tane burada var. Bir tane de şu tarafta var. Üç tane benim gördüğüm. Bilmiyorum başka var mı. Bakın bunun da pembe çiçeği var. Çok güzel. Bunda yavruları geliyor.
Bizde durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah iyi olurum da çiçeklerime güzel bir bakım yaparım. Şuraya da kuş pisledi. Çiçeklerin üzerine de pisliyor. Onların üzerine de geliyor. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum onlarla. Burada bakın çiçeğin üzerine yapmış. Gözüküyor mu? Geliyorlar buraya yuva yapmaya çalışıyorlar. Arka balkona yaptılar. İki tane yumurtladı güvercin. Bebeklerini büyüttü. Ellemedim. Onları besledim. Hep yem verdim. Bulgur verdim. Pirinç verdim. Onlar uçtu gittiler. Şimdi bu ön balkona geliyorlar. Şuradan bir ot çıkmış. Onu sökelim. Böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi tekrardan herkesin bayramı kutlu olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.